Herkese merhaba. Bugün yeni bir coin incelemesiyle, analiziyle karşınızdayım. Bugünkü bakacağımız coin Conflux Network olarak geçiyor. Nedir? Kurucuları kimlerdir? Piyasadaki değeri nedir? Ne gibi projeler yapmışlar ve ileride bu projeksiyon ve coin ile ilgili olarak gelmesi gereken ya da muhtemel gelebilmesi planlanan seviye nedir? Bir onlara bakalım. Şimdi özellikle Coin Market Cap kısmında 182. sırada yer alan bir coin. Şu anda kurucuları karşınızda. Takım kimlerden oluşuyor? Burada isimleri yer almakta. İki tane danışman var. Onun dışında kurucu ortaklar burada yer alıyor. Şimdi piyasa değeri itibariyle şu anki değerde yaklaşık olarak 3 milyar 951 milyon Türk lirası olacak şekilde bir değerlemesi var. Bu da tabii açıkçası biraz eski bilgi. Şuradan CoinMarketCap'ten baktığımızda daha net olur. Çünkü dolardan TL'ye döndüğümüz zamanki benim araştırma süreci içerisindeki piyasa değeri şu anki değerden daha değişik olabilir. Burada piyasa değeri 3 milyon 990 pardon 3 milyar 990 milyon TL olarak geçiyor. Yani yaklaşık değerleri söylemişim ben en azından. Şimdi hangi piyasalarda işlem görüyor? Özellikle Binance, Mandala Exchange, OKEx ve ZT olmak üzere başlıca borsalarda Conflux özellikle işlem görüyor. Peki kurucusu kimdir? Conflux Turing ödülü sahibi Dr. Andrew Yao'nun araştırma laboratuvarında geliştirilen Tree Graph fikir birliği algoritmasına dayanarak 2018'de kuruluyor. Ve bu süreçten sonra da 2020'de Conflux Şangay hükümetiyle ortaklaşa Tree Graph dedikleri, yani Ağaç Grafik Araştırma Enstitüsü'nü ve Hunan hükümetiyle blockchain altyapısı ve uygulamaları ana laboratuvarını kuruyorlar. Kurucu Doktor Fan Long, burada çok genç birisi olarak görünüyor. Bu doktor ünvanı alan bir kişi. Doktor Fan Long tarafından başlatılan Tree Graph Araştırma Enstitüsü, Conflux genel blok zincirinin temel yapısının geliştirilmesini ilerletmek için oluşturuyor. Ve Çin'deki kamu blok zinciri altyapısının saygın savunucuları olarak Conflux, blok zinciri geliştirme konusunda eğitim ve araştırmaya öncülük etmeye devam ediyor. Yani altyapısı Çin'e biraz daha dayanıyor ve açıkçası burada sitenin içerisinde birazdan göreceksiniz eğitimler kısmı var. Burada <clears throat> eğitimlerle beraber ne işlemler yapılıyor. Burada eğitim programları var, ekosistemi var, geliştiriciler var, amaçları var. Şimdi burada özellikle benim baktığım şu firmalarda ya da özellikle coinlerdeki durum şu oluyor benim için. Birincisi ekip kimlerden oluşuyor?
Ekibin içerisindeki kişiler daha önce ne iş yapmışlar, backgroundları neler, eğitimle ilgili akademik kariyerleri neler, onlara bakıyorum. Sonrasında destekleri programlar nelerdir, hangi ülkede kurulmuş, nelere hizmet veriyor ve içerisinde vizyon, misyon, değerler gibi, yani kendilerini tanıtacak ve ileriye götürecek bakış açıları neler? Kısaca bunlara bakmaya çalışıyorum ki gerçekten içerikleriyle yaptıkları ve kurucular birbirleriyle örtüşüyor mu? Yani sadece bir eğlence amaçlı mı çıkmışlar yoksa belli projeleri var mı? Oraya bakıyorum. Şimdi buradaki kurucuların geçmişlerine siz de internet üzerinden bakabilirsiniz eğer merak ederseniz. Şimdi buradaki misyon ve vizyon kısımlarına bakalım. Neleri var bu kişilerin? Özellikle misyonları sınırsız ekonomi için katalizör olmak ve blok zinciri ile diğer gelişen teknolojiler sayesinde küreselleşme ve bağlantıya giden yolun hızlandırılması ve her engel için yeni bir tür bağlantı oluşacak şekilde bir katalizör konumunda olması. Yani Conflux Network aslında bir katalizör olarak görülüyor piyasada. Ve Çin'deki tek düzenleyici, uyumlu, kamuya açık ve izinsiz blok zinciri olan Conflux, Çin'in ötesindeki Kuzey Amerika, Rusya, Latin Amerika, Avrupa, Afrika ve geri kalan kısımlara uzanan küresel fikirli kripto projeleri için sınırsız işlemsel ve teknolojik bir ekosistem inşa ediyor. İlkeler kısmında ilkeleri neler? Açıklık, yani oluşturduğu yazılım herkesin paylaşması, değiştirmesi ve faydalanması için açık kaynak olarak sunulan bir kamu malı. Blok zincirinin güvenliğini ve güvenilirliğini yaratan, oluşturan düzenleme değil açıklıktır diye tabir ediyorlar. Kapsayıcılık var yine aynı şekilde ilkeleri arasında. Gelişmekte olan teknolojilere adil ve açık erişime inanıyorlar. Bu toplulukları, projeleri ve ekonomileri sınırlar ve protokoller arasında aktif olarak bağlamaya kadar uzanır şeklinde bir yine ilkeleri içerisinde yer alıyor kapsayıcılık. İzinsiz var. Yani izinsizden kasıt da şöyle: herkesin katılabilmesi ve yeni küresel ekonomiden yararlanabilmesi için hızlı, verimli ve çok az ücretli veya hiç ücret ödemeden güvenli değer aktarımını kolaylaştırmak için katalizör görevi görüyorlar. Şeffaflık kısmı var. Toplulukları, paydaşları ve çekirdek ekiple beraber bir açıklık için çalışıyor. Mükemmel değiller ancak eksikliklerinin ve nerede geliştirebilecekleri konusunda dürüstler. Yani kendilerini biliyorlar. Merkezden yönetilme kısmı var. Ademi merkeziyetçilik, kuruluşları ve inşa ettiği projeler arasında temel bir odak noktası. Konsensüs algoritmaları ademi merkeziyetçilikten ödün vermeden güvenliği ve ölçeklenebilirliği en üst düzeye çıkarmak için özel olarak tasarlıyorlar.
Kullandıkları araçlar ve geliştirdikleri süreçler. Yani şuraya baktığınızda Tools and Tutorials kısmında burada neler var? Biraz da onlara bakalım. Birincisi Conflux Scan kısmı var. Bunların detaylarına çok girmeyeceğim. Siz bakarsınız, ben genel tabirlerine bakacağım. Çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Conflux Scan kısmı kullanımı kolay bir blok zinciri aracılığıyla ağ işlemlerini, blok yüksekliğini, hash oranını ve belirteçleri izlemeye yarıyor burada. Conflux portalı ise MetaMask'e benzer şekilde portal, varlıkların bağlantısını ve kontrolünü sağlayan web tabanlı bir cüzdan. Web IDE kısmı var. Burada herhangi bir web tarayıcısından eleştirilebilen tarayıcı tabanlı entegre geliştirme ortamı sağlıyor. Conflux Truffle dedi, bu trüf mantarı anlamına geliyor aslında. Bu da EVM versiyonu ile aynı özelliklere ve kullanıcı deneyimine sahip ve Conflux ağı ile sorunsuz çalışacak şekilde tasarlanmış. Conflux Studio kısmı var. Bu da akıllı sözleşmelerin ve DApp'lerin kolayca dağıtılmasına yardımcı olacak bir grafik tabanı. Ve en sonunda SDK'ler var. Burada da uygulama geliştirmeyi hızlandırmaya yardımcı olacak birçok program dilinde tanıdık araçlar üretebiliyorlar. Ve son olarak da şurada yine ekosistem kısmı var. Bu ekosisteme bakalım. Ben böyle hani dediğim gibi çok detaya girmiyorum. Önemli olan projenin ne olduğu ve ne anlattığı, ileride ne gibi bir artı katma ihtimali var. Onlarla ilgileniyorum. Ve burada da ekosistem nedir ve nasıl ilerler diye bir bölüm var. Burada da Shuttle Flow dediği şuradaki Cross Chain Asset Bridge diyor. Yani çapraz zincir varlık köprüsü olarak geçiyor. Geçen yıl içinde DeFi'de görülen ve hızlanan ivmeyi desteklemek için tasarlanan bir proje bu. Gerçekten çok zincirli bir mimari sunmak için alan genelinde geliştirilen yenilikleri temel alır ve varlıklar toplu olarak merkezi olmayan finansı içeren birçok zincir arasında ve bu zincir arasında akar. Daha fazla zincir eklendikçe kolayca ölçeklenebilir. Conflux'ı bir aracı zincir olarak kullanarak yalnızca blok zincirleri arasında değil, blok zincirleri arasında da birden birlikte çalışabileceğini sağlamak amacıyla benzersiz bir yapıyı inşa ederler. Ve Conflux Network'ün benzersiz, optimize edilmiş iş kanıtı, yani PoW, şurada göreceksiniz. Trigraph dedikleri bir fikir birliği algoritması ademi merkeziyetçilik veya güvenlikten ödün vermeden saniyede 3000 ila 6000 işlemi işleme kapasitesine sahip.
Düşük işlem ücretiyle yüksek performans talebini karşılamakta. Şimdi bunun dışında da bir de partnerler kısmı var. Kısaca oraya bakalım. Partnerlerde de gördüğünüz gibi burada neleri yapıyorlar? Hatta şurada aşağıda olması lazım. Evet. Buradaki partnerler Sequoia, Metastable, 2F Pool var, Huobi Capital var. Bu da önemli. Biliyorsunuz Türkiye'de de bir aracı kurum var. Onun dışında Shanghai Three Grab Blockchain Araştırma Enstitüsü var. Yine Tsinghua Üniversitesi var ve Toronto Üniversitesi buradaki partnerleri. Genel itibariyle yapısı bu şekilde. Şimdi piyasayla ilgili değerler kısmına bakalım. Yani neler görmüş, neler yapmış ve bununla beraber piyasadaki değeri nelermiş onları bir görelim. Şimdi öncelikle şöyle bir yapı kısmına girecek olursak, yani neredelermiş? Şöyle hemen aşağıya inelim. Fiyatlaması neredeymiş? En düşük taban nereymiş? Onları görürüz. Şöyle bir de analiz kısmı. Yanlış yere geldim. Şurada analiz kısmı. Büyük ihtimalle analiz açılmayabilir. Evet, çok fazla olmadığı için biz buradan nelere bakacağımızı hemen genel itibariyle bir gözden geçirelim. Birincisi işlem yapanlar, geçmiş veriler, cüzdanlar, haberler kısmı var. Ben cüzdanlar kısmına bakıyorum. Burada genelde Atomic Wallet kısmı kullanılıyor. Hani Binance'de de buna benzer şu anda şeyler yok. Nedir o? Piyasalar yok içeride cüzdanlar kısmında. Genel itibariyle şöyle baktığımızda işlemlerin, pardon burası değil, özür dilerim. Yanlış yerden söylüyorum. Şuradan. Şu anda piyasayla ilgili olarak ne durumda olduğuna bakacak olursak, birincisi açılış zamanı şurası. Yani 30 Mart 2021 tarihinde işleme giriyor. 1.3880 seviyesinde açılıyor işlemler. En yüksek seviyesini görüyor ve en düşük seviyesi de burada şöyle bakacak olursak en düşük seviyede 0.16675 seviyesinde. Şu anda görmüş olduğu işlemde hemen şuradan bakacak olursak 0.2787 seviyesinde şu anda işlemler gerçekleşiyor. Yani şöyle kabaca bir hesap yapacak olursak bildiğiniz gibi ilk açılış kısmına gelirse, yani şuradaki 1.28 seviyesi 1.2880 dersek bölü şu anki seviyesi de 0.2787 eşittir %462, yani 4 katlık bir potansiyel var şu an itibariyle. Hani çok da böyle 600'leri, 100'leri, 300'leri, 500'leri görebilecek bir düzen gibi görünmüyor şu grafik itibariyle ama biliyorsunuz geride çok fazla bir şey yok, veri yok. Bu nedenle de teknik analize bakacak olursak burada çok anlamlı bir veri çıkmaz ama şu olur, en azından bu seviyeler civarında bir işlem yukarıya taşıdığında eski seviyesine gelmesi demek 4 kat demek. Bu 4 katta ilk etapta Yatırımcıyı tatmin eder mi? O herkesin kendine göre bir yatırım stratejisi var. Beni tatmin eder 4 kat. Bu 4 kattan sonra da önemli olan biraz önce yapısını anlattım. Çin'le ilgili, kamuyla ilgili, teknolojiyle ilgili ve geliştirmeler olduğundan dolayı ileriye dönük ivmesini arttırabilme ihtimali var. Çünkü çalıştığı iki tane, hatırlarsanız şurada, pardon yanlış oldu. Şurada iki tane üniversiteden bahsediyor. Bir tanesi araştırma enstitüsü, bir tanesi Tsinghua Üniversitesi, diğeri de Toronto Üniversitesi. Bu üniversitelerle çalışma yapıyor. Büyük ihtimalle Ar-Ge çalışmaları devam eder. Bu Ar-Ge'ler belli bir zamandan sonra ticarileşir. Yani yapmış olduğu Ar-Ge çalışmaları ticaretleşmesindeki kısımda satılabilir hale gelmesi. Yani bir Ar-Ge projesi üretiyor, sonra bunu satıyor. Yani ticarileşiyor. Böyle bir durumda da yine ivmesi yukarıya doğru artacaktır diye düşünüyorum. Her seferinde söylüyorum, önemli olan coin'in iç yapısı, kurucuları, yapmış olduğu projeler ve bunun paraya dönüşebilme kısmı. Bu nedenle de eğer yapmış olduğu projeler açıklanırsa, ne kadarlık bir proje almış, yatırım almış mı ve bunu sonrasında ticarileştirmiş mi? Bunlar önemli. Ticarileştirdiyse zaten şuradaki bizim sıralama, yani baktığımız buradaki renk dediğimiz kısım, şu anda bulamadım yerini, yanlış bir şeyden bakmayayım. Şurası olması lazım genel bakışta. Buradaki sıralama kısmı 186'dan yukarıya doğru çıkmaya başlayacaktır. Bu nedenle de proje getirisi ve getiriyle beraber de tutundurma, yani Conflux'ın tutundurulabilmesi için kullanım alanlarının, teknolojinin ve yayılma kısmının hızlanıyor olması lazım ki sonrasında biz beklenen, yani o ilk açılıştan sonraki beklenen değerin yukarıya doğru çıktığında, yani şuradaki 4 katın daha fazla yukarıya çıkmasını sağlayabilecek etkenlerin de beraberinde getiriyor olması. Genel itibariyle Conflux bu şekilde. Ben özellikle şu anda hiç çok fazla, yani illaki duyulmuştur piyasada, duyanlar ya da yatırım yapanlar illaki vardır. Ama ben kendi açımdan yeni bulduğum ve üzerinde çalışmayı, zaman harcamayı, analiz yapmayı değer bulduğum coinlerden bir tanesi. Buna benzer yine araştırmaya devam ediyorum. İlla ki ufak ufak belirli coinlerde hareketlenmeler olacaktır. En sonki TLM Trillium'la ilgili açıklamadan sonra ben kendi alanımda %60'a yakın bir kar marjı oldu. Tabii hedefim %60, %70 civarları değil, biraz daha fazlası ama en azından bulduğumuz coinlerin belli bir getiriye sahip olması ve biz bir tatminlik duygusunu yaşamak da ayrı bir keyif veriyor. Umarım Conflux Network için de aynı şekilde olur. Biraz daha böyle ivmesini kazandıracak ya da artıya geçirecek şekilde olursa en azından harcadığımız zamanın karşılığını da parasal olarak almış oluruz. Genel itibariyle bu şekilde. Sizlerden de özellikle tavsiyem şudur. Bir coin almadan önce bunun araştırmasını yapmak, en azından birkaç saat üzerinde çalışmak, yapmış olduğu işlemler, partnerleri, projeler, İçerisindeki yapı, kurucuların kimler oldukları, geçmişleri, akademik kariyerlerin olup olmadığı, tecrübelerinin yani piyasada coin üzerine, kripto paralar üzerine tecrübelerinin olup olmadığı, bunlara bakmakta fayda var. Sonrasında tabii eğer kendi açınızdan uygun görürseniz yatırım yapılabilir. Eğer uygun görmüyorsanız başka bir coin'e geçilir. Zaten 3000'den fazla neredeyse coin var piyasada. İlla ki güzel olan, yatırım yapılabilecek coin'ler meydana gelecektir, ortaya çıkacaktır. Genel itibariyle bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.